Bak yine buraya gitti elim. Ama ya çekiyor abi, ne bileyim.
Evet yani. İyi de doğruymuş ki zaten.
Diyor, doğrusu orası. Rezillik. Evet. Selamlar arkadaşlar. Bu bölümümüzde Papa Johns'tan pizza söyledik. Bu da istekleriniz arasında yer alıyordu. Abi Papa Johns'tan söyleyin, Papa Johns'tan söyleyin. Söyledik. Ne söyledik? Seçilmiş menü. Menü seçilmişti zaten. Biz de okey dedik madem seçilmiş söyleyelim. Şöyle menü bu. İçeriğine geleceğim. Görüntü bu. Bu bir torbada bir şey de gelmedi değil mi Erdem? Direkt kutu olarak geldi.
Yok böyle geldi.
Pizza zaten. Böyle kutu şeklinde gelen bir şey.
Kola da poşette gelmedi. O da.
Kola da poşette gelmedi. Okey. Seçilmiş menünün içerisinde ne var? Bir pizza seçiyorsunuz arkadaşlar. Biz pepperoni pizzayı seçtik. Anladığımız kadarıyla en çok sipariş edilen pizzalardan biri bu. Bu restoranda. Orta boy oluyor kendisi. Kenar seçimi olarak da orijinal kenar istedik. Yanına içecek olarak Coca-Cola 1 litrelik Zero söyledik. Doğru geliyor mu diye. Bakalım Zero. Hemen reklam oldu. Hemen kapatıyoruz.
Ama zaten kimse içmeyecek. O yüzden reklam olmaz o.
İçeriz ya, niye içmeyelim ki? Sevmiyor muyuz biz bunu? Ben idare ediyorum. Light kadar çirkin değil.
Ya içinde tatlandırıcı olan hiçbir şey sevmiyorum ben.
Fena değil yani. Yani Erdem tatlı şeylerden haz etmiyor. Ya doğal tatlı şeyleri seviyor Erdem. O doğal tatlı şeyleri de başka bir videoda <laughs> konuşuruz. Evet. Doğal yani, rengin de doğal. Neyse, kırmızı.
İşte neyse.
Bunun yanında 10 adet kanat olacakmış. Bu menünün güzel taraflarından biri değil mi?
Ya böyle ben oyuncaklı şeyleri seviyorum ya, böyle içinden çeşitli şeyler çıkıyor. O yüzden güzel yani.
10 adet kanat beni direkt iştahlandırdı. Yanında da baktık 29,70 oldu sipariş. Dedik ki yani küsurat sevmiyoruz biz, şunu bir tamamlayalım. <laughs> Yoksa 30 lira minimum gönderme bedeli olduğu için değil yani. Özel pizza sosu söyledik. Ne olduğunu bilmiyoruz. Özel olduğu için açıklamıyorlar. Burada içeriğini inceleyeceğiz. Böylece sipariş kaç para olmuştu?
Yoğurttur o. 31.60.
31,60 olmuş. Yoğurttur mu? Özel pizza sosu dediğimiz yoğurttur diyorsun.
Yoğurt sos. Genelde öyle oluyor. Ben seviyorum yani.
Okey.
İnşallah olur.
Bakalım gerçekten öyle mi olacak? Şimdi kutuyu açacağım yavaş yavaş. Aslına bakarsanız bu saydığım şeyler 29,70 falan fiyat konusunda sadece pizza olduğunda ortalama beni idare eder diyorum. Hani çok gelmiyor gibi ama 10 adet kanat beni bir şey yaptı. Etkiledi, çekti yani. 29,70 10 adet kanat pizza güzel bir şey değil mi?
Şimdi kanatçıları yaklaşık 1,5-2 liradan veriyorlar tanesini dışarıda.
Sesçimize dönüyorum.
Yani böyle fast food restoranlarında. O yüzden makul 15-20 lira bir kanat bedeli var aslında.
Ama pizzayı da normalde 23, 24, 25'e orta boy değil mi?
İşte tamam yani.
Güzel aslında yani. Ben anlamadım senin niyesi. Güzel video, <laughs> kötü video.
Ya ben
Bugün çok belirsiz bir yüzü var.
yani kanat zaten 1,5-2 lira tanesi. Zaten 15-20 liralık kanat gönderiyor yanında. Yani fiyat ekonomik.
Salaklığı gördün mü? Şuradan zorluyor ya. Burası açılma yeri değil. Yani açılma yeri burada kabak gibi, anladın mı? Çok kötü kutumuz var. Şaka şaka. Kekoluk bende. Şöyle ilk izlenimlerimizi sizinle paylaşıyoruz.
Şuradan baktığımız vakit. Özel sosumuz bu mu ola ki? Özel sarımsak sosu.
Hmm.
Severim. Sarımsaklı şeyleri severim arkadaşlar. Erdem, hani acılı bir videomuz vardı daha önce, hatırlar mısın? Kartını şuraya koyarsın. Neydi o?
O Frango'dan mı?
Burnum kaşındı.
Bir yerde bir acı çıkmıştı.
Frango. Bravo. Frango restoranında bir acılı bir şey yemiştik. Neydi o? Biber miydi onlar?
Biber.
Biber değil mi?
Biber. Bir ısır bakayım acı mı?
Sesim nasıl gitmişti ya? Kıpkırmızı <laughs> olmuştu yemin ederim. Erdem'in o zaman ilk kamera arkasında konuşmaya başladığı videolardır o. Dayanamadı, kahkahalara boğulmuştu.
<laughs> Daha yayın su yamağı falan diyorum.
Yok değil.
Turşu.
Bildiğin turşu bu.
Tamam.
Pizzamız böyle görünüyor. Kalın. Ama
Ona işi bakarız yakından zaten.
bak yine buraya gitti elim. Ama ya çekiyor abi, ne bileyim.
Evet yani. İyi de doğruymuş ki zaten.
Diyor, doğrusu orası. Rezillik. Bunu değişik bir şekilde buradan kağıt bantlarla, düğümlerle olan problemimi bantlarla olan problem olarak upgrade ediyorum arkadaşlar. Teknoloji değişiyor en nihayetinde.
Bu konuda bence bir tek senin bakayım ha ne var onun içinde?
Lafını tamamla bu konuda.
Bu konuda bence bir tek senin problemin var ya.
Düğümler hiç kimse için sorun olmuyor yani bu hayatta.
Ya en azından kutuyu açabiliyor insanlar.
Tamam canım, şaka yaptık o kadar da. Allah hemen beni bozuyor ya. Çekmiyorum şu an, moralim bozuldu benim.
Kapatıyoruz.
Şöyle. Şöyle görebiliyorsunuz.
Hiçbir şey gösteremiyorsun şu an.
Şu an görebiliyorsunuz. Şu şekilde bir kanat organizasyonumuz var. <laughs> Kanatları böyle organize etmişler arkadaşlar. Yakından bakacağız bunlara da.
İşte ben pizza incelemesinin busunu sevmiyorum ya.
Kola. Bitti değil mi? Bu kadar.
Yani
Yani bu noktada biraz tadıyla ilgileneceğiz sanırım. Ya ben kanatı da böyle yemeyi sevmiyorum aslında. Kanat güzel, tavuk olduğu için hoşuma gitti de kanat kemirmeyi sevmiyorum insanın.
bir şey diyeceğim. Baharat, ıslak mendil vesaire
Tam aklımdan geçiyordu. Şu kartı şuraya koyarken niye masa bu kadar boş oldu? Bravo.
değil mi? Ekstra boş.
Hiçbir şey yok. Yani ne peçete, ne ıslak mendil, ne o baharat paketlerinde oluyor değil mi?
Hı hı.
Pizza baharatı şeysi. Hiçbir şey gelmedi arkadaşlar. Bir de vermeyi unuttuğum bilgilerden bir tanesi 15.27'de verdiğimiz bu sipariş, pardon 14.52'de özür diliyorum, verdiğimiz sipariş 15.27'de geldi. 33 dakikalık bir zaman. Ortalama süreleri yanılmıyorsam 30 dakikaydı. 33 dakikada iyi bir zamanlama ama servis parçaları yok. Bak tam güzel bir şey söyleyecektim. Servis parçaları yok.
Pipet de yok.
Bence bir tek senin problemin var pipetlerle Erdemciğim, kimsenin yok. İntikam, revenge.
Ben bir şey ekstra şöyle bir şey geldi aklıma. Şu menüde benim garibime giden şu var.
Evet. Evet.
Bu bana bir kişilik gibi geliyor zaten.
Bir
Ve bir litre kola çok gereksiz bir kampanya yani yanında.
litre. Diyorsun evet, fazla diyorsun bu içecek.
Çok canım yani.
Makul.
Dava kabul edilmiştir gibi oldu yani. Şu an tüketici davası açtık.
Daha ne diyeceğim bilemedim ama yani
Ama bir şey söyleyeyim mi? Bu bir kişi, ya bence bunu iki kişi yer. Şimdi hakkını yemeyelim. Ne bileyim ben bunu bitiremem. Gerçi o benim için de geçerli olabilir. Şimdi konu
onu bitirirsin abi. Yani zaten şu an birazdan yorumlarda da göreceğiniz üzere herkes diyor ki abi onu ben 4 tane yerim ondan falan diyecek yani.
orası öyledir ama şimdi kabul etmek lazım ki bizim insanımız da biraz çok yemeği seviyor yani. Bence bu pizza, ben bunu tek başıma bitirmem mesela. Ha bunu Ergin'e göstersek der ki Ergin benim için bu kahvaltı der yani.
Ergin yer misin?
Doğru söyle. Hiçbir şey yaramaz değil mi bu? Sesi çıkmıyor şu an.
Sesçinin sesi çık.
Sesçi ama mikrofonu yok. Pizza. Evet.
Bir dakika kaldır bakayım. Normalde pizza şey olur böyle. Bu biraz tok bir pizza.
Kalın böyle şey dediğin gibi. Ele geliyor. Löp. Şöyle atayım mı?
Kopar da ye bari.
Mundar edeyim mi?
Kopar da ye bari.
Yazık günah. Evet.
Zaten biz şimdi yakına geçince zaten yarısı kalacak pizzanın.
Bak pizzalarda en gıcık olduğum şey, benim biraz takıntılı olduğum için gıcık oldum. Çoğu kişi muhtemelen yine ya sen de saçmalama diyecek ama şu kesilme olayı var ya.
Hı.
Hep böyle bir yandan kopuyor. Tam alamıyorsun o dilimi. Şu tarafı içe giriyor. Bu saçma sapan bir hale geliyor. Bak ne güzel. Çıtonk diye aldım ya. Mükemmel. Budur işte abi. Ninja Kaplumbağalardaki gibi pizza bu. Anladın mı?
Heh, anladım.
Pıt diye geliyor hele böyle. Fıt.
Anladım. Bana da ver al.
Ha, önemli mi? Ya ben böyle lüksleri seviyorum.
Açlıktan ölüyoruz. Bize
Çok pardon lafını böldüm. O yüzden bunlara takılıyorum aslında. Benim için güzel şeyler bunlar.
birer parça da biz alabilir miyiz sabahtan beri?
Evet kardeşim bak önce denemiyorum. Direkt yemiyorum, yediriyorum yani. <laughs> Bu tam olarak bu. Ergin ister misin? Harbiden mi?
Nasıl ya?
Gerçi sen yedin ama. Bak fıtınk diye geldi ya. İşte bu. Nasıl tadı Erdem? Şu an kameraya bile bakmıyor. Pizza böyle bakıyor bak.
Yani <clears throat> bir ısır bak. Bir ısır.
Peçete yok. Şu an benim için hiç tadı önemli değil.
Yani bunun bütün hamurları böyle ince mi acaba?
Sence bu hamur ince mi?
Bakar mısın şuraya?
Anladım. Bana çok şey geldi ya.
Yani puf bir hamur değil.
Ha üstü kaldı, çok güzel.
Üstü kalsın.
Atılacak bir espri daha. Güzel. Tadı fena değil ama. Hamur bak doğru söylüyorsun. Böyle baktığım zaman gerçekten ince. Ama yerken ben de o hissiyatı yaratmadı.
İnce. Ben de tam yarattı. Ve bu kadar kolay kesilmiş olmasında esprisi o bence kutunun içerisinde.
Herkesin fikri önemli tabii.
İnce ve sert tok bir hamur çat diye kesilmiştir tabii. Normalde pizzada daha puf oluyor ya. Özel bir şey seçmedik bu arada. Böyle geldi.
Ama abi Little Caesar'dan da ince bir şey seçtik biz mesela. O zaman seçmiştik. Ayırana kadar orası inşallah öyledir yanlış hatırlamıyorsam.
Little Caesar gelmedi ki.
Pardon Little Caesar değil, Domino's'tan.
Little gelmeyen videosunu da buradan görebilirler.
Gelmeyen kartı alalım. Domino's'tan seçtiğimizde yine kolay ayıramamıştım. Ha bunun dışındaki yerlerden söylediğimde de ben ayıramıyorum. Little Caesar'dan daha önce yedim. Sinirlendim şu an. Hiçbir dediğimi kabul etmiyor.
Ben şey değilim.
Bir de tavuk kanadın tadına bakmak istiyoruz. Bunu yemesi maalesef biraz yani ekran karşısında zor. Affınıza sığınarak.
Orada mikrofonu çıkartın falan diyenler var yani.
Var. Ne yapalım arkadaşlar? Burada yani.
Nasıl bir...
Ne yapayım? Burada. Duyacaksın yani. Kaçarınız yok. Üzgünüm. Elimizden geleni yapıyoruz. Güzel. Tavuğu beğendim ben ama. Şakası yok. Tadına bakmak ister misin?
Sonra. Çekimden sonra ben elimden geleni yapacağım o paket için.
Hiç bu kadar yemiyordum. Artık yemeye başladık. Ya peçete şart ya bu arada. Hiçbir şey yok mu acaba burada?
Ergin Bey'e teşekkür ediyoruz getirdiği peçeteler için.
Peçete getir. Bunda niye Peremeci logosu yok?
Çünkü onda yok, ona bastırmadık.
<laughs> Çünkü yok.
Şu da ya bir arkadaş şey demiş ya yorumlarda. Adam buradaki kağıdın <laughs> arkasına yazmış, oradan okuyor demiş.
Aha. Onu geçen bir videoda konuşmuştuk bu da hatta.
Öyle mi oldu?
Aynen.
Çok cin gibiler ya.
Yani hem para tuzağıyız hem kopyacıyız. Şöyle arkadaşlar yakından gösteriyoruz ama tattıktan sonra yakına geçtik bu kez. Sanki hiç yapmıyormuşuz gibi. Bakın şu ayrılmanın güzelliğine bakın diyordum. Evet. Bu ya. Şu an kendimi bir Michelangelo, bir Rafael gibi hissediyorum.
Ya bir dakika dur. Ben incelik kısmında sıkıntım vardı ya, ona bir izah edeyim.
Kaplumbağa olan. Ninja olan.
Yani ince hamur seçmedik. Puf bir hamur değil. Bu genelde böyle mi bilmiyorum açıkçası. Yani hayır, samimi söylüyorum.
İğrençsin ya.
Bir hamur yani.
Ben de sana söylüyorum.
Yani bir çok pişmiş gibi gelmedi bana ya bu hamur.
<laughs> Ne kadar sen bu kadar, niye bu kadar takıldın acaba ya? Bana çok kadar takılacak.
Neyse gelmişken
Şaşıyorum. <laughs> Yani yakından gördüğünüz üzere pizzamız bu şekilde. İnceliğini de çok güzel kurcaladık. Erdemciğim ayarladı, baktı oralara. Görüntümüz bu. Bir de tavukları göstereyim size yakından. Şöyle kanatlarımız burada tabii yenmiş hali bu da. Yani 10 parçanın tamamı burada değil. Kaç kalmış? 3, 6, 8, 2 tanesini gömmüşüz. Gömmüşüm de diyebiliriz. Şöyle baktığımız zaman tadına bakmıştık, tadını beğenmiştik. Güzel görünüyor. Ben sevdim açıkçası. Löp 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 gider hemen bunlar. Hemen anında patates edersiniz bunları. Peremeci bardakları. Peremeci sandalyeleri bak. <laughs> Dışarıda kavga mı var?
buradan Papa Johns'a sesleniyorum.
Şimdi.
Bir ıslak mendil, peçete falan bekleriz böyle siparişlerde.
Yani evet, bir de pizza da zaten lazım. Elle yiyoruz sonuçta. Bir de üzerine kanat, 10 tane kanata şey olmuşuz, bir iştahlanmışız. Yanında peçete, ıslak mendil olmayınca üzülüyoruz. Ve altta yazdığınız, yani yok mu bir elinizi yıkayın, mendiliniz evinizde yok mu? Yorumlarınızı da kınıyoruz. Şu anda bunu söylemeden edemeyeceğim yani.
Tabii canım, paketi sen servis yani aynen öyle, her şeyin içinde olması lazım.
Paket servis bu yani. Kolumuzu koyuyorum. Çok pardon.
Zero mu acaba?
Zero mu bakalım? Ha. Grupları da duydunuz. Grup, grup.
Cola Zero.
Zero mu?
Yani şu siparişte en emin olduğum şey nedir diye sorarsanız doğru geldi mi diye zero derim. Gerçekten doğru gelmiş. Peçetemiz de olsaydı tadına bakardık gerçekten peçete mi diye. Ama maalesef peçetemiz yok efendim.
Tavukların hepsi kanat mı yoksa butlu kanat mı? Şeyli kanat mı?
Hepsi kanat sanırım da şurada buta benzer bir şey var.
Gerçi onun tam adını bilmiyorum ama o da kanadın bir kısmı işte.
Yok. Hepsi kanat bunların ya. Hı.
Yok, anlatamadım ya, neyse.
Ha, anlamadım.
Kanadın da böyle hani bir butlu gibi tutmalı şeyli var.
Ha, onu bilmiyorum.
Kanadın bir gerisi, bir kanat kısmı.
Ha, hepsi birbirine benziyor. Bunların hepsi neyse o dediğinden aynısı. Onu söyleyeyim. Bu ama bildiğin kanat dediğimizde gelen şey. Senin dediğin kadar detayını bilmiyorum ya. Sosumuza bakmadık.
Hı.
Sarımsak sosumuza da bakmadık. Bu herhalde acı sos falan mı?
O kanatlıktır. Batır bakalım.
Batır bakalım. Şöyle.
Barbekü sosa benziyor ama.
O tarz evet. Bak mesela şu diğerlerinden farklı göründü. But gibi.
Ha işte onu diyorum ha.
Ha, bir tane bu var. Doğru. Onun dışındakiler hep aynı. Şöyle. Evet. Bakıyorum. Bu bildiğin şey ya. Salça.
Nasıl?
Bayağı salça bu. Bence. Net olarak söylüyorum.
Hiç baharat, aroma falan.
Tekrardan ısırdığım için batırmıyorum. Siz de yapmayın öyle şeyler. Bildiğim salça.
Vardır canım içinde baharatı, aroması falan.
Salça.
İddialısın.
Salça. En azından bana salça tadı geldi sadece, bilmiyorum. Bakarsınız tadına siz de.
Acaba o pizzanın üstüne sürdükleri domates sosundan mı?
Abi hiç böyle yani hazır şeyler vardır ya, makarna sosu gibi domates böyle.
Hı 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 hı.
O yani.
Allah Allah.
Bir de özel sarımsak sosuna bakacağım. Niye üzerine vurguladım bilmiyorum. Bunu pizza ile bakayım mı?
Bak.
Şuradan daha önce yenmiş, koparılmış, kıtlatılmış pizzanın kenarıyla. Üzgünüm bunu. Az önce söylediğim şeyi ezdim şu an ya.
Evet.
Yapmayın diye ama yemeyeyim bir sürü bir sürü dedim.
Arkasına duramayacağın şeylerin topuna girme bence. Çok eleştiri alacaksın.
Doğru diyor.
Arkadaşlar eleştirin. Yorumlar çöksün.
Hı. Sarımsak tadı çok inceden var ama mayonez, sarımsaklı mayonez gibi ama biraz da farklı. Bayılmadım. Güzel, fena değil de bayılmadım. Biberimiz hala acı mı değil mi diye ona bakmak istiyorum. Hala acı değil.
İşte biz bu yüzden pizza paketi incelemeyi sevmiyoruz.
Bitti, konu bitti. Bu videomuzda Papa Johns'u izledik arkadaşlar. Biberler acı değil. Öncelikle bunu söyleyeyim. Servis parçalarımız eksik geldi. Onun dışında <clears throat> özür diliyorum.
Gelmedi ki.
Servis parçalarımız hiç gelmedi. Peçetemiz kendimize ait. Onun dışında pizzamızın tadını beğendik sayılır. Erdem hamuru biraz ince buldu. Kanatların tadı gerçekten güzel. Hakkını vermek lazım. Bu salça. Bu sarımsaklı mayonez işte diyelim. Kolamız zero gerçekten. Sonraki videolarımızda bizi takip etmek için şuradan abone olursanız seviniriz. Burada sosyal medya linklerimiz var. Burada da öncekiyle sonraki videolarımız var. Hepinize afiyet olsun. Görüşürüz, şey yaparız öbür videoda.
Hepinize harfiyat olsun.